Yetmiş şey başkanım yakaladı.
Aha, o daha iyi ben söyleyeyim.
Dur bu ne işe yarıyor?
Yeşilay Spor Kulübümüz ve Yeşilay Derneğimizin, Adıyaman Derneğimizin on bir Kasım Akciğer Kanseri ile ilgili yapmış olduğu farkındalık etkinliğinde bir arada bulunuyoruz. Yeni neslimizin sağlıklı, gelişen, değişen, yeni Türkiye yüzyılına yakışır şekilde hizmet edebilmesi için, o fikirlerini, yenilikçi fikirlerini ortaya koyabilmeleri için muhakkak ki sağlıklı bir nesil yetiştirmek zorundayız. Tarım ve Orman Bakanlığımız olarak da Yeşilay Derneğimizle ilimizde değişik farkındalıklar ortaya koymaktayız. Değişik projelerimiz var. Bu projeleri hayata geçirdik. Özellikle gençlerimizin bağımlılıklardan uzak, bu ister bildiğimiz bağımlılıklar olsun, onun dışında teknoloji bağımlılıkları olsun ya da zamanlarını daha etkin, değerli, kıymetli şekilde değerlendirmeleri için birçok proje hayata geçiriyoruz. Bu noktada derneğimizle, Yeşilay Derneğimizle gerçekten ciddi şekilde iletişim içerisindeyiz. Özellikle okullarımızda, liselerimizde, üniversitemizde, gençlerimizle beraber işte ağaçlandırma faaliyetleri, bunun dışında üretime endeksli olan örtü altı dediğimiz alanlarda yetişkinlik faaliyetleri yapmaktayız. Onların mesleki hayatlarına katkı sağlamak için, farkındalık oluşturmak için okullarımızda eğitim çalışmaları yapmaktayız. Yeni Türkiye yüzyılına yakışır dediğimiz gibi nesiller yetiştirmek zorundayız. Bu nesiller teknolojik gelişmeleri de endeksleyerek, dikkate alarak Türkiye için, ülkemiz için, vatanımız için çalışarak inşallah geleceğimizin teminatı olduklarını belgeleyeceklerdir. Bu noktada bu etkinliği düzenleyen başta Yeşilay Spor Kulübümüz ve Yeşilay Derneğimize minnetlerimizi sunuyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz.